Agı. <laughs> Mama. Cık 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 cık. <laughs> Mama. Agı. Hop. <laughs> Meyve, meyve. Agı. <laughs> Süt, süt. G.
Ay, şuraya bir bakın. Her yer bebek olmuş, vıcık vıcık. Hiç sevmem, çok rahatsız oldum. Siz şimdi görürsünüz. Ha? Ha? Ay, bunlar daha fazla gürültü yapmaya başladılar. İyice rahatsız oldum. Susun, şunların biraz seslerini kısmak lazım. <laughs> Böylesi daha iyi oldu. Hadi size iyi günler. <laughs> Sizinle birazcık eğlenelim bakalım. İlk senden başlayacağım tavşancık. Şunlar böyle çekilsin. Kafandan simit geçirdim. Ama bu hiç eğlenceli olmadı. Çekil. Sıradaki. Bakayım. Bu da hiç eğlenceli olmadı. Beğenmedim. Git buradan. Şimdi sonuncusu. <laughs> Bakalım. <laughs> Seni bir yumurta gibi peçeteye sardım. Ama hiç eğlenmedim. Başka bir şey bulmam lazım. Başka bir şey. Buldum.
Çok kötü bebek ağlaması var. Ama bunlardan ses gelmiyor. Bakayım. <gasps> Aa, ağlıyor. Ne oldu size? Tamam tamam, ağlama. Sesleri neden çıkmıyor peki bunların? Seslerini geri getirmem lazım. Tamam tamam, susun. Al bakalım emziğini. Oh, evet. Al sen de. Al bakalım sen de. Nerede emziğin? Sustular. Peki sizi bu kadar ağlatan şey ne? Ve seslerinize ne oldu? Hemen sihirli küreye sormalıyım. Sihirli küre, göster bana. Cry Baby'lerin nesi var?
Her yer bebek olmuş, vıcık vıcık. Hiç sevmem, çok rahatsız oldum. Siz şimdi görürsünüz.
Tabii ya, cadı bebeklerini almış. Peki bebeklere ne oldu? Küre, gösterir misin hemen?
<laughs> Şimdi size öyle bir şey yapacağım ki kimse sizi bulamayacak. Hazır mısın? <laughs> Sen tamamsın. Hoppa. Sıra sende. Hı? Hı? <laughs> Hadi güle güle. Seni de kapatalım. Hoşça kal bebek. <laughs>
Onları hapsetmiş. Merak etmeyin Cry Baby'ler. Kurtaracağım bebeklerinizi. Evet, buradaydı. Nerede, nerede, nerede baby'ler, nerede? Heh, işte burada. Hemen sizi kurtaracağım. Tamam. Hı? Harika. İşte kurtuldunuz. Sıra cadıda. <laughs> Hadi bakalım, şimdi gitme zamanı.
İşte bebeklerinizi getirdim. Alın bakalım. <laughs> Cadıya ne mi oldu?
Benim burada ne işim var? Ve bu kutunun içinde ne işim var?
Hı? Sesi duydun mu?
Evet duydum. Hadi gidip bakalım.
Hadi hadi gel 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 gel.
<laughs> Aa, yeni oyuncak. Ne? Ne yeni oyuncak? Ne diyorsun be? Çekil, çekil üstümden. Aa, çekiştirme beni. Çekiştirme dedim.
Hadi gel gel. Hadi gel gel.
Aa, düştü. Dur geliyorum almaya.